Şimdiki nazlı, kahrı çekilmez, evde kalmaya aday kızların talepleri Karun'un serveti gibi. Kardeşler şu hale bir bakınız. Söz kesme töreni için özel çikolata çeşitleri var. Çiçek buketleri filan ay. Söz kesme töreni mübarek Birleşmiş Milletler'le bir ülke pazarlık yapıyor. Tören yapılacak Birleşmiş Milletler'de. Söz kesmede yapılan harcamalar, törenler, uyduruk çikolatalar, kahveler vesairelerle ashab-ı kiramın yarısı evlenir, çocuklarının da düğününü yaparlardı herhalde masraf olarak. Ama ebedi de yaşarlardı. Cennet gibi evlerde mutlu olurlardı. Neyse söz kestik elhamdülillah, ucuza atlattık. Geldi nişan masrafları. Eee nişanı da şimdi bu prenses hanımefendinin nişanını, bu İsa Aleyhisselam'dan sonraki en yakışıklı delikanlının nişanını da herhalde evde hacı amcaların yapacak hali yok. Nişan masrafları Afrika'da bir köyün bir yıllık masrafı. Allah izliyor. Sözdeki masraflar, nişandaki masraflar hepsini izliyor Allah. Ve geldik düğüne. Dur be, ne düğünü? Düğün masrafları ne ki? Filanca çöp çatanlık yapmıştı. On, damadın ablası, abisi, halası, teyzesi hepsine birer paket çıkacak. Gömleğinden kravatına kadar. Düğüne gidene kadar beş düğün masrafı. E görümcesi gelmişti, o da hayırlı olsun demişti. Bir poşet de ona. Düğünden önce düğün masrafları. Yine Afrika'da bir kasaba doyuyor. Ve geldik düğüne.